Can Dündar, az önce Murat Hocam sen bahsettin. Yani işte Fethullah Gülen Hoca Efendi ile fotoğraf çektiren ve şu anda da Maliye Bakanlığı koltuğuna gelen, oturan Nebati ile alakalı bir şeyler yazdı. Yani saçmaladı açıkçası. Kendisini de düşman ilan eden bir zihniyetin kullandığı argümanların aynısını kullandı. İzniniz olursa Abdülhamit Bilici ona güzel bir cevap vermiş açıkçası. Ben de o cevabı hazırlamaya çalışmıştım. Tabii Tayyip Erdoğan'ın kurmuş olduğu bu sistem içerisinde, bu sistemin içerisinde ne kadar makul ve mantıklı davranılabilir ve de aynı zamanda Can Dündar bir gazeteci kendisi ama ne kadar bu işlerin bilincinde vallahi çok bilmiyorum. İzniniz olursa Abdülhamit Bilici'nin o videosunu, daha doğrusu açıklamasını ekrana getirmek istiyorum ama bu arada siz hemen bununla alakalı yorum yapacaksanız buyurun arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Can Dündar'ın Abdullah Öcalan'la da fotoğrafları var yan yana. Hem de önünde el pençe divan duruyor. Yani bu fotoğraf üzerinden yürüyeceksek, yani o zaman Can Dündar'ın yatacak yeri yok. Yani şimdi bu kıyas yanlış tabii ki. Tabii ki ben bunu reddediyorum. Dolayısıyla birisinin birisiyle fotoğraf çektirmesi, o kişinin görüşlerine, fikirlerine, her şeyine itaat ediyorum, uyuyorum, yol arkadaşıyız, işbirliği yapıyoruz anlamı taşımaz.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Mesela şimdi Recep Tayyip Erdoğan Joe Biden'la yan yana resim çektirdiğinde biz Amerikan politikalarını mı uyguluyoruz Türkiye'de komple? Böyle bir mantık var mı? Bu çok ucuz bir şey. Çok basit bir şey ve bu tribünlere oynanan bir hareket. Yapmayın bunu Allah aşkına.
Evet.
Yapmayın, siz alay ediyorsunuz. Tayyip'in aklınızla alay ettiğinden şikayetçisiniz ama siz insanları manipüle ediyorsunuz. Alay ediyorsunuz insanların aklıyla. Yapmayın Allah aşkına.
Evet, ne yazık ki. Ben isterseniz onu hemen ekrana bir getireyim. Diyor ki Abdülhamit Bilici, bakın bu tweetlerinde, seni de Gülen'i de suçlu ilan eden aynı Erdoğan rejimi. Dünyada hiçbir hukuk devleti Ankara'daki batık rejimin suçlamalarını ciddiye almıyor. Ne Almanya, ne İsveç, ne Amerika. Kriter hukuksa doğru bakış bu olmalı. Kriter nefret ve önyargıysa Türkiye'de herkes bir diğerine göre suçlu, hain. Sarayın suçladıklarının bir kısmını masum, bir kısmını suçlu saymak sakat. Bankasya'ya para yatırmak da Gülen'i ziyaret etmek de suç değil. Bu suç olsa Erdoğan'dan Gül'e, Hakan Fidan'dan Davutoğlu'na, Mustafa Koç'tan Nihat Özdemir'e bu suçu işlemeyen yok. Nurettin Nebati'nin cemaatle alakası yok, saraya biat eden İslamcılardan biri.
Cemaatin asıl suçu diğer dini gruplar gibi saraya biat etmemek. Gülen'in kapı kulları değil sevenleri var. Cemaatin fikirleri iktidardayken Türkiye az daha Avrupa Birliği üyesi oluyordu sanırım. Cemaate operasyon başladığı gün ülke neredeydi, bugün nerede? İsteyen objektif verilere baksın demiş Abdülhamit Bilici. Bu nefreti nasıl değerlendiriyorsunuz Bekir Hocam?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Hem sözü verdiniz, ben de bir şey söyleyecektim. Şimdi olayı şöyle bakmak lazım. Sayın Nebati'nin özgeçmişine baktığımız zaman öyle ya da böyle iki dönem milletvekilliği yapmış. Doktorası var. Türkiye'de üniversitemi bitirmiş. Dolayısıyla baktığınız zaman yani onu eleştiren insanlar ya da tenkit eden insanların birçoğundan çok daha fazla şeyler yapmış birisi.
Hı hı.
Yani dolayısıyla Türkiye şartlarına baktığınız zaman kalburüstü bir insan. Bu birinci mesele. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O ayrı mesele. İkincisi, velev ki Sayın Nebati cemaatten biri olsun.
Hı hı.
Yani öyle biri olsun. Neticede bu insanı o makama getiren Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı kabinesinde ya da bakanlar arası kimle çalışacağına kendisi karar veriyor. Eğer birileri eleştirilecekse Nebati'nin Sayın Fethullah Gülen Hoca Efendi ile olan resminden dolayı eleştirilmemeli. Eğer Nebati'nin bu işe ehliyeti yoksa ehliyetsizliği eleştirilmeli. Ya da Tayyip Erdoğan bu noktada yanlış bir atama yapmışsa onun yanlışlığı eleştirilmeli.
Hı hı.
Doğru bakış açısı budur. Meselenin birinci kısmı bu. İkincisi kısmı şu, maalesef Türkiye'de kabileler şeklinde yaşadığımızdan dolayı kendi kabilelerimizin dışındaki kabileleri düşman gördüğümüzden dolayı ya da onları en az kendimiz kadar insan görmediğimizden dolayı ciddi problemler yaşıyoruz. Yani gerek Can Dündar olsun gerek benzerleri olsun kendi kabilelerinin dışarıda çıkma şansları yok. Çıkamıyorlar. Niye? Niyesi şu. Çıktıkları zaman tabir yerindeyse kendi ayaklarının altından oturdukları ya da bastıkları halların çekileceğine inanıyorlar.
Hı hı.
Yani böyle bir mantıkla, böyle bir mentaliteyle hayatlarını kurguladıkları için, ömürlerini geçirdikleri için bunun dışında bir şey söylemelerini beklemek doğru değil. Bekleyemeyiz de.
Evet.
Yer yer onların işte demokrat görünümlü ya da liberal görünümlü, yer yer işte mağdurun yanındaki poz veriyor olmaları bizi aldatmamalı. Şimdi Türkiye'de temel problem şu, belirli bir yaşın üstündeki insanlar kendi mahallelerinin dışındaki insanların dertlerine derman olamazlar. Onların yaralarına merhem süremezler. Onlar için can siperhane bir yerlerde mücadele edemezler.
Hı hı.
Bunu kabul etmek zorundayız. Bu meseleyi kabul etmek zorundayız. Öyleyse onların söylediğine dikkate almamak zorundayız.
Bu kadar basit.
Evet.
Yani niyesi şu?
Hı.
Maalesef şöyle bir sıkıntımız var bizim. Dikkate almayacağımız ya da birçok kimsenin dikkate almayacağı insanları gerek sosyal medyada gerek farklı zeminlerde dile getirdiğimiz zaman onları öne çıkarmış, önemsemiş oluyoruz ve böylece birçok kimse de onların tabiri yerindeyse dar düşüncelerinden, nefret düşüncelerinden, tabiri kin kusan düşüncelerinden istifade etmiş oluyorlar. Biz de böyle bir istifade yoğunlaşmamak zorundayız. Bırakalım kendi dünyalarında ne haltları varsa görsünler, nasıl işliyorlarsa, nasıl yaşıyorlarsa yaşasınlar.
Evet.
Tabiri yerindeyse onları ademe mahkum etmek lazım.
Evet.
Ya da tırnak içinde Üstad Hazretleri'nin söylediği güzel bir söz var. Ahmaka karşı diyor en güzel cevap sükuttur.
<laughs> Sükut.
Hiçbir şey söylememek lazım yani. Selam de geç diyor ayet-i kerime Allah Celle Celaluhu. Yani bu kadar basit. Ben bu tür insanları hiç dikkate almıyorum.
Evet.
Yani şahsım adına söyleyeyim bunu. Niye? Gerek yok. Ben şunu beklemiyorum bu insanlardan. Ya bu insanların derdi insanlıktır, insan haklarıdır, işte mağdurun yanında olmaktır, haktır, hukuktur falan filan. Yok öyle bir şey. Bu öyle bir dertler hiç olmadı.
Evet.
Eğer öyle bir dertleri olmuş olsaydı ömürleri boyunca yaşadıkları gazetecilik dahil olmak üzere televizyonculukları, gazetecilikleri falan filan oradaki mağdurlara destek olurlardı. Orada itilen kakılan insanlara destek olurlardı. Tabiri caizse onların omuzlarına basarak yükselmezlerdi.
Evet. Bu da ayrı bir.
Anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit.
Herkes kendi mahallesine mesaj veriyor.
Daha açık bir şey söyleyeyim ben bunu. Daha açık bir şey söyleyeyim ben bunu. Can Dündar çok mert bir adamsa ODTÜ'de kimle doktora yaptı? Neden o hocayı seçti? Bunu kamuoyuna açıklasın. Çünkü o doktora yaparken ben de ODTÜ'de doktora yapıyordum. Bu kadar basit. Belli bir mahallenin adamı olduğu için belli bir mahalledeki hocayla doktora yaptı. Bu kadar basit. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu maalesef Türkiye'de kabileler var. Bir kabileye mensup olmanız gerekiyor. O kabilede varlığını sürdürebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir başka kabilede sesini solunuzu dinleyen kimse yok. Ama dürüstlük onu gerektirmiyor. İnsanlık onu gerektirmiyor. İnsanlık her şeye rağmen hakkın yanında, hukukun yanında ve evrensel değerlerin yanında olmayı gerektiriyor. Mazlumun yanında, mağdurun yanında olmayı gerektiriyor.
Evet.
Buna bakmak zorundayız. Ve bakış açısı da buna göre ele almak zorundayız. Onun dışındaki her şey benim şahsi kanaatime göre lafı güzel.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bu arada arkadaşlar bu konuda söz söylemek isteyen varsa söylesin. Bir de Özgür Özel'in söyledikleri var. Özgür Özel'in söylediklerini de bir dinleyelim. Yani ne saçmaladı? Özgür Özel bundan hiç vazgeçmiyor. Gerçekten de hiç vazgeçmiyor. Amacı nedir? Bunu net olarak açıklaması lazım aslında. Gerçi diyebilirsiniz açıklamasına da gerek yok, her şey ortada diye. Ama bakın Özgür Özel geçen katıldığı bir programda neler söyledi, pardon neler savurdu, bir ona bir bakalım.
Eğer darbe başarılı olsaydı Fethullah Gülen Hümeyni gibi gelecekti, Esenboğa'ya inecekti.
Saraya yerleşecekti. İlk ziyaretine de bu emir gelecekti zaten. Peki bu emiri Türkiye'ye kabul ettiren nedir? Bizi dolarla terbiye edemezler diyenin dolarla terbiye edilmiş halidir. 10 milyar doğrudan para değil. Yani kimse söyle sanmasın. 10 milyar dolar gelen uçağın kargosundan çıktı da hazineye girmedi. Bilmem kaç tane anlaşma yaptılar. Süreç içinde olacak. Şarta şurta bağlı ve işin kötüsü Havelsan'la ilgili, Aselsan'la ilgili, Roketsan'la ilgili de dünya kadar iddia Havelsan'dan, Roketsan'dan, Aselsan'dan meclise akıyor. Milletvekillerine akıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu kuruluşların bir miktarını bu getirdikleri, yaptıkları anlaşmalardan sonra sahip olacakları
Yani tank palet fabrikasına benzer bir örnek.
benzer bir örnek. Tank paleti nasıl Recep Tayyip Erdoğan Katarlılara verdi? Havelsan, Roketsan, Aselsan'la ilgili iddia bunlar ama
Yani Özgür Özel'in ne karın ağrısı var sizce arkadaşlar? Niye böyle davranıyor? Mesela genel başkanının açılım yaptığı, helalleşeceğiz dediği bir ortamda Özgür Özel'in bu kadar nefretle cemaate, hizmet hareketine yönelik söylemlerde bulunuyor olmasını neye bağlıyorsunuz arkadaşlar?
Yeni değil. Fuat daha iyi bilir ama evet.
Fuat'ın güzel bir tweet'i var.
Yeni değil yani Özgür Özel'in bu davranışı. Bu bir genetik bir hal almış yani. Özgür Özel böyle yani.
Evet, baştan beri öyle davranıyor. Evet, ne diyorsunuz arkadaşlar?
Fuat'ın güzel bir tweet'i var. Fuat, sen gir istersen.
Şimdi <clears throat> biraz önce Bekir Bey'in söylediği gibi Türkiye mahalleler yığını ve bunu bütün mahalleleri kapsayacak şekilde söylemem gerekiyor ki biz hakikatin peşinde değiliz. Haklı olmanın peşindeyiz. Yani haklı olmak için de kullanamayacağımız, yamultamayacağımız kavram yok. Herkes kendi mahallesinin haklı çıkarma ve haklı olduğunu ispatla görevli buluyor kendisini. Aynı hadiseye tarafgirlik gözlüğüyle biz aynı hadise, aynı kişi, aynı eylem bizim mahalleden birisi yaptığı zaman onu bir şekilde aklama, paklama, temize çıkarma, eğer karşı mahalleden birisi yaptığı zaman onun üzerine giderek onu yerin dibine sokma gibi bir hastalığımız var.
Hı hı.
Biz aslında doğrunun, adaletin, haklılığın, özgürlüğün peşinde değiliz. Biz bizim için özgürlük, bizim için hak, bizim için adalet diyoruz. Ve bu toplumun bütün kesimlerinden böyle. Şimdi Can Dündar meselesi, Özgür Özel meselesi üzerinden hadiselere bence şahıslar üzerinden yaklaşma bence doğru değil.
Ya da hadiseleri anlatırken şahısların geçmişiyle ilgili bazı şeyleri gündeme getirerek onun üzerinden vurmayı da ben doğru bulmuyorum. Çünkü mesele şahıslarla ilgili bir mesele değil. Mesele fikriyatla ilgili bir mesele, anlayışla ilgili bir mesele. Şimdi liyakat meselesi devletin herhangi bir kurumunda bir yere gelme meselesinde fotoğraf çekilmesi meselesi değil. Liyakat olacaksa aslında bizim liyakattan anlayışımız şu. Bu adamın eğitimi mi? Hayır. Bu adamın kaliteli olması mı? Hayır. Aslında biz zihniyetimize tetikçi olabilir mi? Bizim zihniyetimizi orada temsil edebilir mi? Bizim zihniyetimizin bir yerlere gelmesi adına orada bu adam güvenilebilir mi? Sadık mı? Liyakattan çok sadakate bakan bir zihniyetin ürünüyüz biz. Bu sadece AK Parti döneminde değil. Mehmet Moğoltay da aynısını kendi döneminde dedi ki tabii ki dedi ben dedi Alevi olanları dedi Adalet Bakanlığı'na alacağım, başkalarını mı alacağım dedi. Bugün de Erdoğan diyor ki tabii ki ben kendi zihniyetimden olan, dediğimi yapan, dediğime hiçbir şekilde itiraz etmeyecek adamları getireceğim diyor. Şimdi emin olun bu hastalık, bu hastalıklı zihniyet sadece toplumun bir kesiminde yok. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim sisteminden geçmiş. Dini birilerinin tasallutu altında kalarak öğrenmek zorunda kalmış. Kendisinin var olabilmesi için ya bir cemaate, ya bir tarikata, ya bir partiye, ya bir gruba girmekle geleceğini görmüş insanların karakterleri, fıtratları, anlayışları dezenforme olmuş. Bizim yani tabiri caizse bizi hastalıklı bir zihniyetle yetiştirmiş bu ülke. Ve bu hastalıklarımızdan biz nasıl kurtuluyoruz biliyor musunuz? Hastalığımızın etkisiyle komaya girdiğimizde dışarıdaki adamın söylemlerinden diyoruz ki ya bu adam hasta diyoruz. Halbuki komada olma sebebimiz de o adamın aynı hastalığından dolayı. Komaya girdikten sonra bizim gözlerimiz açılıyor. Dayak yedikten sonra bazı şeyleri anlamaya başlıyoruz. Ülke, bilmiyorum Netflix'te bir dizi var, izlediniz mi? Squid Game diye bir film, bir dizi var. Orada insanlar bir oyuna zorlanıyor ve o oyunda büyük bir para var. Fakat oyunun mantığı şu, oyunu kazanabilmen için, o parayı alabilmen için 150 kişi mi oyuna katılıyor? 150'sini de öldürmen gerekiyor. 150 kişinin ölümü üzerinden sen o parayı alabiliyorsun. Bugün tarikatlarda, cemaatlerde, mahallelerde, partilerde, bütün zihniyetlerde o paranın almasını öbürlerinin ölümüne bağlamış gibi bir hareket ediyor. Ve biz bunu geliyoruz ondan sonra diyoruz ki Can Dündar bunu söyledi, A şahsı bunu söyledi. Bizim de önümüze bizim dün söylediklerimizden 50 tane şey koyarlar.
Ve bundan bir çözüm çıkmaz. Bundan çözümün çıkabilmesi için geçmişi yani geriye bırakıp şunu kabul etmemiz lazım. Hiçbirimiz tertemiz değiliz. Hepimiz kirliyiz. Hepimiz günahkarız. Hepimizin üzerinde çamur var. Hepimizin bagajları dolu ve hepimiz birbirimize Hazreti İsa'nın dediği gibi ilk taşı en masum atsın. Abi hepimiz günahkarız. Burada kendimize aklamanın, birilerine de çamur atmanın meselesi yok. Eğer bundan kurtulmak istiyorsak, bundan rahatsızsak, bu gerçekten bizi rahatsız ediyorsa, birilerinin acılarını başkalarının acılarını gözümüze sokarak o acıyı paklamaya çalışıyorsa ve bundan hepimiz rahatsızsak, biz şunu kabul etmek ve şununla davranmamız gerekiyor. Can Dündar'ı Can Dündar gibi kabul edeceğiz, onun üzerine saldırmayacağız. Çünkü bugün Can Dündar iki geri bir ileri desem bile bu adam bir şekilde bazı şeyleri anlatıyor ve bunun bedelini senin benim gibi ödüyor. Bu noktada farklılıklarımızı gözümüze sokmaktansa ortak olma paydasında buluşmanın yollarını aramamız lazım. Erdoğan bizi döve döve, bakın bizi döve döve, toplumun bütün kesimlerindeki insanları döve döve bir araya getirmeye noktasında hizmet ediyor. Fakat biz diyoruz ki sen bizi ne kadar dövsen de biz bir araya gelemeyeceğiz diyor. Gelmeyeceğiz diyor ve bundan besleniyor. Ondan dolayı bence şahıslar üzerinden konuşmayı, geçmiş üzerinden konuşmayı bırakıp ortak olma noktasında Can Dündar'ın söylemleri sizi rahatsız mı ediyor? Espri yapın geçin abi. Onun üzerinden bütün bir zihniyeti bence ötekileştirmemek lazım.
Ben bir duygularımı paylaşayım Fuat'ın söylediklerine karşılık olarak, sonra sözü sana vereyim. Mesela ben hizmet hareketinin içerisinden Fuat senin dediğin gibi ötekileştiren hiçbir tavır görmedim açıkçası. Kim şu anda zulme uğrayan insanlara, masum insanlara AKP rejiminin diliyle çamur atıyorsa, hakaret ediyorsa, onların kullandıkları argümanlarla saldırıyorsa benim için aynı kefededir. Ama AKP rejiminin senin söylediğin gibi mağdur ettiği isimlerden biri olmasına rağmen neden hala onların kullanmış olduğu dili kullanıyor? Tepki buna zaten. Aynı zamanda yok işte bilmem şunların düşüncesi hala iktidarda. Var mı böyle bir kafa? Bizim düşüncemiz ya da cemaatin düşüncesi, fikri iktidarda olsaydı Türkiye böyle mi olurdu? Türkiye'nin AKP ile beraber, cemaatin AKP ile beraber olduğu iddia edilen dönemde Türkiye'nin geldiği yer belli. Türkiye'nin ekonomik anlamda geldiği yer belli, uluslararası ilişkiler açısından geldiği yer belli. Ben kimseyi mesela ötekileştirmiyorum. Ama bu arkadaşlar, çünkü siz Müslümansınız, siz dindarsınız, siz dincisiniz onların gözünde.
Yani siz onlarla aynı kulvarda olamazsınız. Onlar eğitimli olabilirler, onlar gazeteci olabilirler, onlar yorumcu olabilirler, onlar belgeselci olabilirler, onlar soru sorabilirler, onlar iyi köşe yazı yazabilirler, onlar kitap yazabilirler. Sen yazamazsın. Çünkü sen ancak ve ancak onlara hizmet edenler safında olmalısın. Böyle düşünüyorlar yıllardan beri. İlk defa böyle bir hamle yapıldığı için cemaatin saflarından da insanlar kaliteli bir şeyler ortaya koymaya başladıkları için hem devletin hem de devletin yancısı olan Kemalistlerin saldırılarına maruz kaldı. Bu kadar net bir durum var. Yoksa ben kimseyi dışlamıyorum.
Asım abi, siz sorunu söylüyorsunuz. Siz sorunu anlatıyorsunuz. Evet doğru.
Tamam.
Dediğiniz gibi taşradan işte ayağı baldırı çıplak adamlar gelip burada avukat oldu, yazar oldu, bilmem ne oldu. Bundan rahatsızlık var. Tamam, sorun bu. Bu sorunun çözümüyle ilgili odaklanmamız lazım. Bakın, sorunu tespit etmek sorunu çözmüyor. Sorunu tespit ettik, tamam. Bu adamlar bundan rahatsız. Ve sen de bir şekilde ben kendim ne mutlu Kürdüm diyene diye bir yazı yazdığımda orada Hoca Efendi'nin bir Kürt çocuğu olan Bingöl doğumlu Fuat Baran'ın hayatında nelerin değiştirdiğini, nelere sebebiyet verdiğini, bu hareketin neler yaptığını anlattım.
Hı hı.
Şimdi hizmet bunu yaptı. Hizmet hareketi üzerinden de konuşmuyorum. Hemen savunma şeyine geçmeyin. Ben bütün mahallelerle ilgili konuşuyorum. Bu sadece hizmetle ilgili değil. Solcusu da bunu yapıyor, tarikatçısı da bunu yapıyor, nakşisi de bunu yapıyor. Ya biz en basitinden Clubhouse'da bir adamla konuşmaya başladığımızda ya da siteci alacağımızda acaba bu adam hangi mahallenin adamı diyerek profiline bakacak kadar birbirimizden korkmuş, birbirimizi ötekileştirilmiş insanlarız diyorum. Bunun çözümü bizim geçmişte yaptıklarımız ve bugün hala devam ettiğimiz birbirimize dokunan dikenlerimizi ön plana çıkarmak değildir diyorum.
Tamam da bu bizimle alakalı bir şey değil.
Bakın yine söylüyorum.
Karşıdaki insanların böyle bir bagajı var. Sen mesela girdiğin farklı odalarda kime hakaret ettin şu ana kadar?
Ya, abi bakın yine söylüyorum, ben kendimi aklama...
Ama senin az önce dediğin o insanların profillerine bakıyoruz, hangi mahalleden olduklarına bakıyoruz dediğin insanlar senin odana gelip, senin bulunduğun yere gelip ana avrat küfrediyorlar, ağız dolusu hakaretler ediyorlar. Yani senin benim yaptığımız böyle bir şey yok ki.
Ya abi bakın, ben kendimi aklama, birilerini paklama, birilerine çamur atma derdinde değilim. Ben burada toplumun reflekslerinin böyle işlediğini, Toplumun böyle bir hastalıklı zihniyete sahip olduğunu, bu zihniyetin az ya da çok toplumun bütün kesimlerinde olduğunu, tespitin doğru fakat tedavinin yönteminin doğru olmadığını söylüyorum. Ben burada akşama kadar Can Dündar'a çamur attığımda Can Dündar'a zarar vermem, kendime de bir fayda kazanmam. Özgür Özel'in o söylediği saçma sapan deli saçması şeyine ancak attığım bir tweetle derim ki ya saçmalıyor derim. Bunun haricinde aradaki mesafeyi arttırma adına ben gelip burada Can Dündar'ın geçmişini ya da Can Dündar'ın geçmişte yaptıklarını ön plana getirip düşmanlık duygularını kabartmam. Çözüm mü arıyoruz? O zaman geçmişi geride bırakmamız gerekiyor. Geçmişi gözümüze sokmaya çalışan Özgür Özel gibi adamların da söylemlerine itibar edip onun üzerinden toptan o bütün bir mahalleyi ötekileştirmemek gerekiyor diyor.
Tamam. Evet, bu konuyu uzun uzun tartışabiliriz aslında. Çünkü benim söylemeye çalıştığım şey de başka, senin söylemeye çalıştığın şey de, çünkü biz burada kimseye çamur atmıyoruz. Yani ne Can Dündar'ın adını bugün programa alarak ona çamur atmaya çalıştık, ne Özgür Özel'e. Biz sadece durum tespitini yaptık. Yaptıklarının ayıp olduğunu söyledik. Murat Hocam, ne diyeceksin?
Hep söylüyorum ben. İktidar da muhalefet de tek düşman üzerinde ittifak etmiştir arkadaşlar. Hedef aynı ama yollar farklı. Biri sağda, biri solda. Düşmanın tekleştirilmesi projesidir bu. İkisi de aynı yere vuruyor, aynı şeye saldırıyor. Şimdi mesele şu yani, buraları size yedirtmeyiz diyorlar yani arkadaşlar. İşte o baldırı çıplak kara Türklerin iktidara yürüyüşünü, devlet içinde kendine yer edinişini hazmedemiyor insanlar. Diyorlar ki sizi hariciye de istemiyoruz. Siz bu ülkede fırıncı olabilirsiniz. Sedat Laçiner'i düşünün babasıyla ilgili. Berber olabilirsiniz, Berber Hasan olabilirsiniz bu ülkede. Bu ülkede siz manifaturacı falan da olabilirsiniz.
Hı hı.
Ama öyle büyük ticaretler, hariciye mi şu bu, bunlar size olmaz. Mevzu bu. Şimdi buradan bitiriyorum Faruk abi. Şimdi Özgür Özel'e ben bundan bir sene, 1,5 sene önce mecliste Hulusi Akar'a bir saldırmıştı o. Dedi ki sen dedi silah arkadaşlarını satan dedi bir genelkurmay başkanısın dedi. Şimdi ben de Hulusi Akar'ın ona verdiği cevabı ona hatırlatıyorum. Diyor ki sen CHP'nin başına gelmiş en kötü grup başkan vekilisin dedi Hulusi Akar ona. Şimdi Havelsan, Roketsan filan dedi ya, Aselsan diyor ya Özgür videosunun devamında.
Hı hı.
Ona da gönderme yapıyorum ben. Hulusi'nin ağzıyla cevap veriyorum ona. Sen CHP'nin başına gelmiş en kötü genel başkan vekilisin, grup başkan vekilisin dedi. Ve keşke Atatürk'ün kurucu başkanı olduğu Cumhuriyet Halk Partisi senin gibi bir grup başkan vekili görmeseydi dedi. Bu kadar.
Evet.
Faruk, bu konuda söyleyeceklerin var mı?
Terlik yok mu? Murat Hocam terlik yok mu? <laughs> Terlik hani.
Islak banyo terliği ağzının üstüne.
<laughs> Islak banyo terliği. Evet. Yani Asım Hocam şimdi değerli konuklar, burada bizim değerlendirmemiz şu an yaptıkları, geçmişte yaptıkları değil. Zaten kimsenin geçmişiyle falan herkes değişebilir, herkes gelişebilir. Hatta herkes kötüye de gidebilir. Yani illa geçmişte iyi oldu, bugün kötüyse geçmişte iyiydi işte affedelim de demeyeceğiz. Ama geçmişte kötü bugün iyiyse ya da farklıysa geçmişle de değerlendirmeyeceğiz. Fakat Can Dündar'ın da yaptığı, Özgür Özel'in de yaptığı bugüne dair şeyler. O yüzden bugün onları eleştirmek zorundayız. Çünkü yanlış buluyoruz. Neyi yanlış buluyoruz? İşte Can Dündar'ın hala kendisi de mağdur olduğu halde, aynı kaynaktan linçe uğradığı halde, aynı kaynaktan hukuksuzluğa maruz kaldığı halde benzer kaynaklara benzer odaklara saldıran aynı kaynağı kutsayarak yine kendisi gibi mağdur olan kesimi de ötekileştirip, teröristleştirip kendince yargısız infaza tabi tutuyor. Sonuçta burada Can Dündar'ı eleştirmek hepimizin hakkı çünkü ucu bize geliyor. Aynı şekilde Özgür Özel'in de yaptığı bu çirkin yorumlar kendini bağlar. Biliyorsa bir şey açıklasın ama bunu 100 kere, 1000 kere hatta 1 milyon kere kamuoyu tartıştı. Böyle bir şey olmadığını da herkes biliyor. Tabii ki burada bence senin gündeme getirmendeki gaye şu. Niye böyle bir dili kullanıyor? Amacı ne? Değil mi? Yani asıl tartışmamız gereken bu.
Evet.
Yani öyle bir şey olmadığını herkes biliyor da.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme açıklamalarından sonra niye böyle bir sert dil kullanıyorsun kardeşim?
Evet.
Yani niye hala ayrıştırma içerisindesin yani?
Ama belki o kesimle helalleşmeyecek Asım Hocam.
Evet.
Belki o kesimle helalleşmeyecek.
O da ayrı bir konu.
Yani bu da işin, bu da o işin turnusol kağıdı olabilir yani.
Evet.
Hani belki de öyle bir mesaj veriyorlar karşılıklı.
Evet.
Bir de hani Murat Hocam bahsetmişti galiba.
Evet.
İşte İçişleri Bakanı'yla çeşitli AK Partili bakan düzeyinde kişilerle ve siyasetçilerle çok yakın görüşen bir karakter. Dolayısıyla oradan aldığı çeşitli tüyolarla işte CHP'nin başına geçme gustosuyla kendi kamuoyuna ve belli çevrelere, yine CHP'nin içerisinde yer alan belli çevrelere doğrudan mesaj da veriyor olabilir. Yani burada bir rol çalma da olabilir ama biz bunları tabii yargılayacak durumda değiliz.
Evet.
Dili yanlış, onu tartışıyoruz.
Evet.